Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. İçinizin sesi ben Ahmet Karakaya. Bugün şehvet konusu üzerinde durmak istiyorum. Şehvet denilince aklımıza ilk önce her zaman cinsi ilişkiler geliyor. Halbuki şehvet insanın mala, mülke, toprağa, evlada ya da bir takım eşyalara duyduğu bütün sevgileri içeren isteklerinin maksimum seviyedeki o ismine, o seviyenin durumuna deniliyor şehvet. Gerçekten insanın özellikle gençlik döneminde insanın hayatını en kötü etkileyen, insanın hem ruhen hem bedenen sağlığına ciddi zararlar veren bir durum. 16-25 yaşı arasında yani kendilerini en çok kaptırdıkları, en çok bu duyguya karşı korumasız oldukları zamanlar. Yani şehveti sadece hayatın bir kadın erkek ilişkisi üzerinde olduğunu düşünmeyin. Sosyal ortamlarda, hatta yürürken, otobüse binerken, evimizde hareket ederken, yaşamımızın her alanında bize şehvi duygularımızı canlandıracak bir takım unsurlara maruz kalıyoruz. Şehvetin üzerinde durulduğu vakit, hani burada cinsi anlamda bir şehvet üzerinde duruyorum, o zaman evlilik üzerinde de mutlaka konuşulması gerekiyor. Maalesef modern toplumda birazcık evlilikler sanki yaşın ilerleyen seviyelerinde olması gereken bir olgu gibi. Modern çağın 18 diye kabul ettiği reşitlik anlayışı evlilik çağının da başlangıcı olmalı. Bu konuda hem kendimize hem gençlerimize gerçekten yardımcı olmamız gerekiyor ve ellerinden tutmamız gerekiyor. Zaten bu Kur'an-ı Kerim'in bize bir emri. Nur suresi 32. ayette Allahu Teala imkanı olduğu vakit, evlenme çağına geldiği vakit mutlaka gençlerinizi evlendirin. Hatta eğer maddi imkanları yerinde değilse bu konuda onlara yardımcı olun tavsiyesinde, emrinde bulunuyor. Peygamber Efendimizin bu konuda hem uyarıcı hem de bize ciddi anlamda bir mesaj içeren şu hadisi çok üzerinde düşünülmeye değer. Bana diliniz ve cinsi hayatınız hakkında garanti verirseniz size kurtuluşu garanti ederim diyor. Aslında bu olayın ne kadar zor ve hayatın bu iki şey üzerine ikame edildiğinin de bir göstergesi gibi. Bakın Hazreti Adem yaratıldığı vakit daha dünyada insanlık yok iken Hazreti Adem ve Havva bir elma konusunda, bu da bir şehvettir. O meyveye karşı duyulan ve şeytanın onları o yönde kandırması. Böyle bir imtihandan dolayı yani cennetlerini kaybediyorlar. Yani aslında orada fiziki bir cenneti kaybediyorlar ama insanlığın gerçek cenneti kaybetmesi de aynen bu şekilde olacak.
Çok meşhur bir hadisedir. Kur'an-ı Kerim de üzerinde durduğu için bu hadisenin büyüklüğü anlaşılabilir. Yusuf Aleyhisselam güzelliğiyle, fiziki anlamda güzelliğiyle meşhur olması aslında onun hem kendisi için hem insanlık için güzel olanların nasıl bir imtihan unsuru olduğunu göstermek içindir. Mısır'ın kraliçesi, yani Mısır devlet başkanının eşi, bu konumdaki bir kadın sırf o fiziki güzelliğinden dolayı bir erkeğe duyduğu şehevi duyguları için tüm dünyaya rezil olmuş ve kendini adeta rezil etmiştir. Yani imtihan hani bizim zannettiğimizin üstünde gerçekten çok büyük, çok ağır ve çok sorumluluk isteyen bir şey.
Bugün gençlerin hiçbirisi o gün Yusuf Aleyhisselam'ın durduğu gibi fitnenin karşısında duramayacak ve bu günaha teslim olacaktır.
Maalesef günümüzde insanların çoğu evliliği birazcık yavaştan alıyor ve gençlerimizi bu konuda cesaretlendirmiyorlar. Aileler benim çocuğum üniversite okuyor ya da bir takım kendi mesuliyetleri var, işe yeni başladı gibi bahanelerle çocuklarını evlendirmek konusunda tembellik yapıyorlar. Halbuki çocuğun evlilik mesuliyetini almadığı o günler çok daha büyük mesuliyetlerin ve problemlerin altına girdiği, o çocuğun hem dünyada yaşayacağı pişmanlıkların hem de ahirette çekeceği ızdırapların bir zamanı ayrılmış gibi oluyor onlara ve biz bunu kendi elimizle yapıyoruz. Maalesef bu çok tehlikeli. Maddi imkan açısından düşünenler için de bir sürü üniversite okuyan öğrenci, neredeyse bunların %80'i ailelerinden uzakta arkadaşlarıyla beraber kız ya da erkek arkadaşlarıyla bir evde kalıp o evin ihtiyaçlarını ortak karşılayarak ayakta kalmaya çalışıyorlar. Yani evlenme niyetiyle bir araya gelen iki genç evlendikten sonra da ortak olarak o evin ihtiyaçlarını karşılayıp gayet iyi bir şekilde öğrenimlerini de tamamlayabilirler. Çocuklarımız ve gençlerimiz şehvetlerinin kurbanı olur ve bu düşmanla savaşamayıp buna mağlup olurlarsa Allah bunun hesabını her gencin anne babasına ve o topluma soracaktır. Özellikle gençlere tavsiyemiz, gençler olarak hepimizin yaşadığı problem uyku ve tembelliktir. Yatakta geçirilen vaktin fazlalığı bir insanın ahlakının kötü olmasının delillerindendir. Onun için uykusu gelindiği vakit yatılmalı ve uyanır uyanmaz yataktan kalkılmalıdır. En kötü hareket, en kötü vakit uyandıktan sonra hala dakikalarca, saatlerce yatakta vakit geçirmektir. Ve bu insanlara hem bedenen hem de ruhen kötü ahlak edinmelerine sebep olur. Evliliği eğer mobilya almak, evi eşyalarla doldurmak, kolları altınlarla doldurmak olarak nitelerseniz tabii ki bu mesuliyetin altından ne kadın ne erkek ne de aileler kalkabilir. Peygamber Efendimiz yine gençlere eğer evlenme imkanınız yok ise, çünkü evlenmenin de şartları vardır. Yani aldığınız o kadın Allah'ın size bir emanetidir ve ona bakmakla yükümlüsünüz. İslam erkeğe böyle bir mesuliyet yüklemiş durumda. Eğer siz akli olarak ve kendi kafa yapınız olarak eğer karşınızdaki insana kötü bir hayat yaşatacak, ona kendi sağlıklı hayatını elde etme imkanı vermeyeceksiniz, bu evlilik sizin için caiz değildir. Dikkat edilmesi gereken bir şey var. Şehvet ve insanın cinsi arzularını, istek ve arzularını her anlamda tahrik eden şeylerle savaşmak, devamlı onlarla mücadele etme yollarını aramak, devamlı onları gündemde tutmak değil, aksine şehveti diğer işlerden ayıran özelliklerden en büyüğü kaçmaktır. Onu unutmanız ve ondan uzak durmanız, onu hatırlatan medyadan, onu hatırlatan kitaplardan, onu hatırlatan arkadaşlardan uzak durmanız sizin bu konuda başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. Unutulmaması gereken bir konu da bütün bağımlılıkların sebebi aslında bu şehevi duyguların insan vücudunda hakim olmasının bir sonucudur. Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Amerika'da, detaylarına da girmeyeceğim, yapılan araştırmalarda gençlerin, özellikle erkeklerin %90'ı, kızların %50'ye yakını aile olmadan önce mutlaka cinsi münasebetlerde bulunmuşlar. Onun için siz gençlerinizin nasıl ortamlarda bulunabileceğini, onların nasıl tuzaklara düşebileceklerini asla tahmin edemezsiniz. Onun için elimizden geldiğince kızımız ya da oğlumuz hiç fark etmiyor. Hayırlısını olduğunu düşündüğümüz bir insan karşılarına çıktığında gençlerimizle istişare ederek olabilecek en güzel şekilde onların evlilik hayatlarını ve aile olma yollarını açmak ve bu konuda yardımcı olmaktır. Yoksa şehvetin o aklı başından götüren hadiste var. Yani şehvi duygular insanın kafasına girince insanın aklının büyük çoğu gider diyor. Gerçekten sizin en zeki çocuklarınız, en ahlaklı çocuklarınız, en düzgün diye nitelediğiniz insanlar bilmediğiniz Yani tehlikeli kuyularda kaybolurlar. Gerçekten gözünüzün önünde çocuğunuz hani çok güzel bir fiziki duruş sergiliyordur ama aslında kalbi ölüyordur. Farkında değilsinizdir. Bu konuyu kesinlikle ihmal etmeyin. O güzel gençlerinizin elinde tutun ki onlar da yarının sağlıklı anne babaları, yarının sağlıklı büyükleri olabilsinler. Özellikle gençlere tavsiyem çok okumaları ve dini hayatlarını da ayakta tutabilmek için bir takım manevi destekler almalarıdır. Çünkü inancın kalpte olmadığı her kalbi şeytani ve şehevi duygular dolduracaktır. Kötü arkadaştan uzak durmak, derslerimize iyi çalışmak ama elimizden geldiğince de bu evlilik mevzunu aklımızın bir yerine oturtturmak zorundayız. Eğer sağlıklı bir hayat istiyorsak, sağlıklı bir aile yapısı istiyorsak, gençliğinde her türlü çirkin işi işleyen, gençliğinde her türlü istek ve arzusuna boyun eğen bir gencin maalesef düzgün bir aile hayatı da olmayacaktır. Onun için hepinize sevgi ve selamlar gönderirken Allah şehvet gibi bir karakter vermiş yapımıza. Bu bize de doğuştan olan bir şey. Bizim bunu tamamen yok etmemiz zaten yasaklanmış. Her erkek ve her kadın kendi cinsiyetinin gerekliliğini ortaya koymak konusunda özgürdür. Ama bunu ortaya koyacağı yer helal noktadır. O da nikahtır. Şehvetinizi kendi aileniz içerisinde tutar ve Allah'ın size koyduğu sınırdan çıkmazsanız Allah'ın izniyle hem dünyanız hem ahiretiniz mamur olacaktır. Hepinize sevgiler, selamlar.